Bu kadar küçük bir şehir olmaz. Zaten şehir küçük. İnternet cafe bu ne oğlum? Kadir Topbaş Kültür Merkezi gibi. Böyle bir internet kafeyi biz nasıl iki katlı üç katlı bir yere çeviremedik? O da bizim ayıbımız. Mekan büyük. Büyük olmasına da gene içeriye sıçmışlar ya. Gene içeriye sıçmışlar kardeşim, yeter yeter.
Yeter be kardeşim ya.
Ben sizin çerinizi çöpünüzü temizlemekten artık çöpçü olacağım iyice artık.
Kabak tadı verdi.
Kadro başvurusuna gideceğim. Diyeceğim ki efendim alanında uzman, çok iyi çöp toplamış, bok silmiş, temizlik ve <gasps> hijyen konusunda çok tecrübeli bir elemanım. Beni alırsanız pişman olmazsınız. Direkt yani KPSS'ye falan gerek kalmadan bunu alacağız. Oğlum simülasyonun hatası bir yere kadar da çöpün üstüne niye çöpü koyuyorsun? Al. Hakikaten bir vizyonsuzluk görüyorum ben burada ya. Baksanıza. Plastik oğlum, düğün sandalyelerinde milleti tutup da internet kafeye muhtaç ediyoruz. Kendimi vicdanen hiç rahat hissetmiyorum ya. Zaten dükkana da sıçıyorlar inatla.
Götü patlamış ya.
Kanka hanginiz yaptı bunu? Hanginiz yaptı bunu? Yani buraya niye sıçarsın ki kardeşim? Allah'ım.
Ya
Sil şurayı kanka valla.
Söveceğim.
Şu yaşında insanlara bok sildiriyorsun. Ne lan bu? Oğlum kıyafetini mi çıkarttın aldın? Ne yapıyorsun sen? Ne olduğu daha teşhis edilemedi. Çöp. Ama nasıl bir çöp? Dükkanımızı geliştirmek adına birazcık atılım istiyorum. Daha nasıl geliştirebilirim dükkanımı? Mesela yeni ürünlere bir bakalım. Level 9 olursak masa bile değişebiliyor. Bir tane şuradan masa aldık. Güzel bir tane de kasa çekeceğiz altımıza. Monitör. Monitörleri artık standarda bindirmemiz lazım. Klavyede ben bütün klavyeleri size özetleyebilirim arkadaşlar. Mesela şu klavye, hani böyle ilkokulların bilişim teknolojileri dersi var. Siz de bilişim odasına gidip de oradan ders alın diye koyduğu kırığı bir klavye vardı ya. Ha, klavye bu işte. Şu devlet dairelerinde, özellikle hükümet konaklarında nüfus memurlarının kullandığı, genellikle başlarında F klavye olur. F'den yazar. Şu klavye belki de birçoğunuzun ilk bilgisayarını aldığında MediaMarkt'ta satılan 350-400 lira bandında olan bir oyuncu klavyesi. Ya bunu biz nasıl yerleştireceğiz? Neyse o da şurada dursun. Şöyle. Bakarız icabına ya. Bir tane de sandalye siparişi verelim. Normal standart bir sandalye çekmemiz lazım altımıza şimdi. Tamam. Alalım abi bunu. Direkt şöyle. Şuraya koyalım. Okey. Oğlum şarap şişesi niye atıyorsunuz buraya? Buraları ben temizliyorum lan.
Edepsiz şerefsizler.
Neyse temizlik en son olur. Şunu kurulumunu yapalım da. Artık aktif. Müşteriler nelere bakıyor? Onlara da bir bakmamız gerekiyor. Ne yapıyorsun sen? Minecraft oynuyorsun. Okey. Sen ne yapıyorsun dayı? Sen ne yapıyorsun? Zombi filmine mi bakıyorsun? Diriliş Ertuğrul'a mı bakıyorsun? Ne yapıyorsun? <laughs> Ne değişik insansın sen ya. Şu ne? Bu ne? Minecraft oynuyor. Oğlum bu bilgisayardan zaten Minecraft'tan başka bir bok oynayamazsın. Şurada Counter atıyor 30 FPS'te. Bu arada bizim mesela internet kafemizin burada ölçeklerini falan da büyütebiliyoruz. Mesela ekstra bir 150 metrekare falan almak için 4000. Bu böyle devam edip gidiyor. Valla en sonuncusunda düşünemiyorum dükkanı ya. Harbiden. Bu seviyeye falan getirirsek bizim açımızdan çok güzel olur.
Nice.
Evet sayın arkadaşlar, biliyorsunuz ki ülkemizde enflasyon sıkıntıları var. Alım gücü düşüşü falan derken döviz kuru bizi de vurdu. Dolayısıyla ücretlerimize tamı tamına 1 dolar zam getiriyoruz. Yani 11.58.
Kanka ama yapacak da bir şey yok. Döviz kuru yükseliyor yani. Bizim de masraflarımız çok. Yeğenim vergi veriyoruz ya. Oo, koltuklu bilgisayar.
Yanur Omega 5.
Harika. Hemen mesela bir tane sipariş verelim. Koltuklu bir bilgisayarımız var. Hala yeterli seviyede olduğunu düşünmüyorum buranın ya. Tam randımanla çalışmıyor. Oraya bir zam yaptık mı? Şuraya. Hemen bir zam yapalım oraya. Seri zam getirin abime. Tamam, 11, 14. Evet. Sen 12 ol lan. Sen 12 ol. Sen zaten lüksün. Sen 12'den değerlendirileceksin. Çünkü koltuğun var. Diğerleri sandalyede oturuyor. 30 FPS'le Witcher oynuyor yemin ederim bak of. Bu da LoL oynuyor bak. Allah Allah. Bak lan. Bu da Minecraft. Lan bu taraflar harbiden Minecraft delisi çıktı değil mi? Yakında ben de mi başlasam Minecraft oynamaya, ne yapsam? <laughs> Tuhafıma geldi benim ya. Kafemiz enflasyona uğradı resmen. Temizleyelim. Şöyle şu şekil. Bekle bekle bu iş olmayacak abi hakikaten. Benim bu adamlardan para almayı beklersek ya çok uzun süre sürecek. Bankaya gidelim. Aha bu ne lan? Hayda. Ne bu? Kredi borcumuz mu varmış bizim? Abi kredi borcumuz varmış bizim ya. Vallahi olacağı edeceği ben bilmem. Son bir kredi daha çekeceğim. Borcu borçla ödeyeceğim.
Senin kafanı sik.
Çektim vallahi krediyi. En üst kasa bir tane segment şöyle bir birazcık kaliteli bir şeye benziyor. Ondan sonracığıma zaten son iki seviye monitör kalmış. Onlar çok önemli değil. Monitörlerin arasında da artık bir de şöyle bir gelişim var. Okey. Yaklaşık 3 gündür evime gidip uyumadığım için evime uyumaya gideceğim. Bakalım yarın sabah olduğunda bizi ne karşılayacak. Dükkanımız zaten 7/24 açık. Burada oynayan arkadaşlar paralarını verirler herhalde, o kadar da eşek değillerdir. Sistemi kurduk. Sistem kendi içinde işlemeye devam ediyor. Bizim de vallahi çoban gibi onun başında beklememize gerek yok. Evimize gidelim uyuyalım. Saat 12 oldu. Maşallah. Evimizde böyle umumi tuvalet gibi. Hep açık duruyor. Hayda. Eksi 752 derken oğlum biz iflas mı ettik? Benim mi haberim yok acaba? Eksi 706'ya düştük. Biz nasıl düştük lan o hisselere? Allah Allah. Lan biz hiç kalkmasa mıydık anasını satayım? Gece uyuduğumuzda 200 dolar falan cebimizde para vardı. Sabah bir uyandık. Eksi 600 dolar benim cebimde para oldu. Nasıl oldu onu hiç bilmiyorum. Hırsızlar gelip hırsızlık mı yaptı? Çaldılar mı, ne yaptılar ya? Allah ben beğenmedim. Hakikaten beğenmedim. Bu sefer de sabahtan geceye kadar uyuyacağım. Belki bir değişiklik olur, bilmiyorum yani.
A few moments later.
Sabah uyuyorsunuz, akşam geri kalkıyorsunuz, borç aynı borç. Oğlum hiçbir şey değişmiyorsa biz niye uyuyup vakit kaybediyoruz? Dükkanda dursak daha çok faydamız olur lan. Gerçi dükkanda da hiçbir iş yapmıyoruz. Sistemi kurduk ama. Evet, dükkanda kirlilik seviyesi artmış. Bunları hemen şöyle bir serisinden temizleyelim. Bunu alıyoruz. Cips poşetleri falan hak getire. Şarap şişesi falan atıyorlar. Yani biz iş yaptığımız halde mesela nasıl zarar edebiliyoruz onu anlamadım ki ben. Oğlum ben 2 gün önce hakikaten iyi kar getiren bir kafe sahibiydim. Şimdi iki elim bomboş kaldım. Harbiden zarara işliyoruz. Dükkanı batıracağız. Şimdi efendim eksi hanede olduğu için bu şeyler önce borçlarımızı falan kapatacağız da. Allah Allah niye böyle oldu ya? Lan dükkan iflas edecek. 367'ye düştü. 343'e düştü. Paralar nasıl paralar ya hakikaten. Bir şeylerin değişeceğini düşünmüyorum hocam. Gidelim biz bir biraz daha uyuyalım.
<laughs> Zaman geçsin bari. Uyuduğum zaman yarın sabah kalktığımda o borçların hepsi yok olmuş olacak. Kendimi öyle motivasyon ediyorum.
Tabii efendim.
Anasını satayım, borç 3'e katlanmış. Lan ben bir gece öncesinden uyuduğumda bu borç eksiliyordu. Eksi 300'dü. Eksi 1200'e nasıl çıktı bu borç? Aga tefeciler peşime düşecek yani. Niye böyle oluyor ben anlamadım ki. Biz acaba borcumuzu... Ya bu borç kapanmaz. Harbiden bu borç kapanacak gibi durmuyor. Eksi 1000 dolar ne demek ya? Müşteri de çok. Ama niye bunları yaşıyoruz ben anlamadım ki. Bankaya olan kredimiz mi vardı acaba? Bankaya olan kredinin faizi bindi işte. Tefeciler tahsilata başladı. Tefeciler tahsilata başladığı için haneniz eksiye doğru gidiyor. Siz siz olun, banka borcunuzu ödeyin arkadaşlar. Kamu spotu değildir. Vallahi ben bunu ne yapacağım, ne edeceğim, toparlayacağım arkadaşlar. Diğer bölüm ekside olan hanemizi artıya geçireceğiz. Belki diğer bölüm bizim finalimizde olabilir ya. Hani bu geliştiriciler bu oyunun hani güncellemelerini falan yapmazlarsa, yaparlarsa yine devam ederiz ama diğer bölüm belki final olabilir. Çünkü zaten artık çok da bir gelişime falan ihtiyaç duyulmuyor benim gördüğüm kadarıyla. Diğer bölüm yapmamız tek gereken şey bu eksi haneden artıya geçeceğiz. Paramıza biriktirip artık burayı donanımlı bir internetcafe haline getireceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın.